Merhaba sevgili aslanlar. Bugün önümüzdeki günlerin iş planlarını ve yeni projeleri gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Bulunduğunuz ortamdaki etkileşimler konsantre olmanızı engelleyebilir. Zihninizin dağılmaması için yalnız kalmayı düşünebilirsiniz. Bugün 28 Kasım 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay özel yaşamımız, evimiz, ailemizle ilgili konuları öne çıkarıyor. Duygusal hassasiyetimiz, sevgi ve şefkat beklentimiz artabilir. Güvenlik, barınma, beslenme gibi kavramlar genel motivasyonumuzu etkileyebilir. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve sanatsal yaratıcılığımızın çok yükseldiği bu saatlerde uyku ihtiyacımız artabilir. Hayallere dalabilir, vizyonlar oluşturabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Terazi burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Ruhsal olarak huzursuz ve gergin hissedebileceğimiz, çabuk sinirlenebileceğimiz zamanlardayız. İlişkilerde sorun yaşamamak için öfkemizi kontrol etmeliyiz. Küçük kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Güç ve güven ihtiyacımız artarken yakın ilişkilerimizde hırslı ve tutkulu davranışlar baskı yaratabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.